Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el-azim el-kerim el-rahim ellezî la ilahe illâhu el-hayyul kayyum ve netûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin nefsihi la yemliku nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşûrâ. Ve nes'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvâbur rahim. Lena innehu huvet tevvâbur rahim. Haddi buluğumuzdan bu ana kadar işlemiş olduğumuz günahların cümlesine tevbe ettik, pişman-ı nadim olduk, azm-ı cesmi kast eyledik. Bir daha işlememi azm-ı cesmi kast eyledik. Peygamberin evveli Adem Aleyhisselam, sonuncusu bizim Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz ruhuna inandık, iman getirdik.
Yavuz Köyde.
Âmentü billahi ve bimâ câe min indi Resulillah. Âmentü billahi ve bimâ câe min indi Resulillah. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi.
يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا
واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Fani kullarının baki aleme açıldığı ilk kapı olan kabristanlıkta toplandık, ellerimizi semaya, dillerimizi duaya çevirdik. Huzurundayız ya İlahel Alemin. Senden gelecek her türlü hayra, berekete, güzelliğe, ihsana, ikrama muhtacız. Bizleri senden gelecek hayırlardan, bereketlerden, ikramlardan mahrum eyleme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi amellerimizi salih ve makbul eyle. Hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı mağfur eyle. Sailerimizi meşgul eyle ya Rabbi. Ticareten len tebur sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin.
Yerleri, gökleri yaratan sensin. Arz-ı semayı yaratan sensin. Bu kainatta olana bitene karar veren sensin. Sen ol deyince her şey oluverir. Ya İlahel Alemin. Baharın müjdecisi, baharın gelişini kutlamak üzere bir araya geldik. Huzurundayız Ya Rabbi. Senden hayırlar, bereketler umuyoruz. Senden hayırlı rahmetler bekliyoruz.
Amin.
Hayırlı kar rahmeti, hayırlı yağmur rahmeti bekliyoruz. Ya Rabbi, bu vesileyle ellerimizi açtık. Huzurundayız. Piri faniler hürmetine, sıbyan çocuklar hürmetine, beli bükülmüş ihtiyarlar hürmetine, dağlarda, taşlarda senin mahlukatın hürmetine, dağların, akan suların, börtü böceğin, karıncanın hürmetine Ya Rabbi, senden hayırlar, bereketler, rahmetler umuyoruz. Talep ediyoruz, bizlere ikram eyle Ya Rabbi. Buraya toplanmamıza hayırlara vesile eyle Ya Rabbi. Birliğimizi, dirliğimizi daim eyle Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Bu vesileyle burada okunan Kur'an'ın ayetlerinden hasıl olan sevabı, evvelen bizzat hace-i kainat, hulasa-i mevcudat, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, latif, şerif, pak ruhu tayyibelerine hediye ediyoruz, vasıl eyle. Hazreti Adem Safiyullah başta olmak üzere cümle Peygamber-i Azam Efendilerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Ümmühatül Müminin, Ezvacı Tahirat annelerimizin, sahabe-i kiram efendilerimizin, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, müfessirin-i kiramın, bu cennet vatanı bizlere emanet eden cümle şühedamızın, şehitlerimizin, rahmeti rahmana kavuşan gazilerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Buraya uzaktan ve yakından teşrif eden kardeşlerimizin de cümle geçmişlerinin ruhlarını hediye ediyoruz. Vasıl eyle.
Amin.
Bu kabristanlıkta medfun bulunan, civar köylerin kabristanlıklarında medfun bulunan cümle ehli İslam, ehli iman mevtalarının da ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Kabirlerini pür nur eyle, mekanlarını cennet, makamlarını, derecelerini âli eyle ya Rabbi. Hali hayatlarında, kemali sıhhatlerinde yapmış oldukları ibadat ve taatleri, hayır ve hasenatları kabir hayatından başlamak üzere Cümle ahiret menzillerine kendilerine yoldaş eyle ya Rabbi. Kabirlerini cennet bahçesi eyle. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Ramazan ayının gölgesi üzerimize düştü. Bizleri Ramazan'a kavuştur ya Rabbi. Ramazan ayında senin affına, senin rahmetine, senin merhametine, mağfiretine eren kullarından, erdirdiğin kullarından eyle ya Rabbi. Evlerimize, hanelerimize, köyümüze, kasabamıza, sokağımıza, çarşımıza Ramazan havası estirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ramazan'ın ruhuna uygun bir şekilde, Ramazan'ın manasına uygun bir şekilde hareket edebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ramazan ayını, orucu hakkımızda şikayetçi eyleme ya Rabbi. Ramazan'ın ve orucun şefaatine bizleri erdir ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Bu mübarek ayda fakiri fukarayı bulanlardan eyle. Fakiri fukarayı görenlerden, ihtiyacını görenlerden eyle ya Rabbi. Malımızın, emlakimizin, emanetçisi olduğumuz imkanların sadakalarını, zekatlarını ifa edebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Yavrularımızı, çocuklarımızı ahlakı güzel olan kullarından eyle.
Amin.
Bizleri de onlara örnek, önder olabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi için, şerlerin, belaların, musibetlerin defi için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, sağlığımız, sıhhatimiz için, vatanımızın ve milletimizin sıhhat ve selameti için, Allah rızası için El Fatiha.
Muhterem Müslümanlar, değerli misafirlerimiz, programımız devam ediyor. Yemekhanenin kapısına kadar yine tekbirlerle, kasidelerle gideceğiz inşallah. Acele etmeyelim, arkadan gelelim.